Yok ya, çok zaten geliyorlar abi.
Neyse erken açmaya gerek yok herhalde. Aynen gerek yok.
Solda garaj var bir de orada bir adam.
Var. Abi ayrıl istersen.
Evlerden
Konuşabiliyoruz mu adamlarla?
bırakmayın adamları, evlerden silah basıyorum.
Şurada araba olması lazım.
Solda Uvaz var, ben gidiyorum almaya. Oha, Uvaz'a başka takım gitti.
Lan burada araba oluyordu ya.
Tek takım yok burada.
Aa önümüze indiler abi. Ne yapacağız?
Öleceğiz, ne yapacağız?
Adamlar önümüze indi.
Cansın.
Öleceğiz, ne yapacağız?
Ha öldük öldük.
Adam silah aldı adamlar.
Bu da baygın.
Ha silah aldık ha cici. Lan ne yapıyor bunlar? Aa adam silah var.
Kaç abi kaç, araba geliyor.
Geldim.
Lan Ponçik'e gitsek daha iyi ya. Vallahi Ponçik'e gitsek daha iyi.
Ben cover'a geçtim abi.
Ben de öldüm ben de öldüm.
Onlara mermi harcama abi. Silahlı adam var burada ya.
Bekle.
Tuğkan abi. Tuğkan, <laughs> Tuğran abi senden çok ses geliyor.
Bekle abi.
Tamamdır.
Bunu aldım.
Solunda abi.
Gördüm seni.
Abi biraz abi iyileştir istersen bak bizde bir şey yok. Şu an AK buldum geliyorum.
Yardım var mı?
Geliyorum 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 geliyorum.
Bekle.
Abi sen iyileştir bizi geliyor.
Ne yapıyor karşıda?
Bay Malo ya.
O bayıldı. Ben de Uzi olduğunu unutmuş herhalde.
Şurada içeride bir tane silah. Ya bu ne ya? Geldiler abi. Bu tarafa baksanıza. Heh.
O yüzden.
Ha şurada araba varmış ya biz ne uğraşıyoruz ya.
Aa, evde de silah var.
Şimdi gelsinler.
Şurada araba varmış ya lan.
Lavuklar.
Babaların gelsin. Mermi 2,5 milyon ha.
Renderlamamış ama.
Oraya gider.
Lan! Mermi bitti.
Hadi sen uçma. Önümde
Nerede lan?
Çatıda çatıda.
adam var.
Mavi de çatıda.
Oraya aldım.
Nerede? Abi de çatıda.
Bekleyin abi.
Nasıl alacağız onu?
Ben orada birini gördüm.
Lan şurada araba vardı ya. Araba var şurada.
Enemies ahead!
Sonuncuları onlar o zaman abi.
Aynen sonucu da alalım abi. Ben çıkacağım, beni koruyun.
Adam bitirir onu.
Ya 9 milim olaydı iyiydi.
Göster abi.
Koruyun abi, beni koruyun.
Bakıyorum abi.
Lan oğlum ya. Gelsene abi bana.
Tamam.
Aldın mı orayı?
Çatı baygın.
Ha adam var adam var Rıza abi.
Çatı baygın.
Enemies ahead!
Bot bot.
Bunu kaldırın.
Sonuncular arkada. Yeşil evin orada.
Adama baksana Mehmet abi.
Şu silah almam lazım.
Bot bot abi.
Mehmet abi ooo.
Lan silah yok, mermi yok.
Nerede abi?
Gel abi, ne istiyorsanız verin.
Tam şu an.
Ölmedi. Ölmedi mi ya hepsi?
O soldan biri sıkıyor bana.
Bana deniyor biri de.
Basar tipe nasıl oldu?
Nereden deniyor bilmiyorum.
Soldaki baydım abi.
Susturucuyla bir yerden.
Aynen.
Ha şeyde binanın içinde.
Enemies ahead!
Binanın içinde.
Arabamız var ha bak veririz istersen.
Bunu baygın ya.
Gördüm.
Tek adamı gelin.
Lan istersen.
Oha, gaz yedi benden.
Yedi bir tane evdeki.
Gaz yedi.
Benden neydi?
Bir tane 4x var çatıdakinin orada.
Arkaya çıktı.
Lan yürüyün girek şuna ya. 4 kişi girek şuna.
Onu
Oynayalım 4 kişi şuna yürü.
Ya bir canla nereye gidiyorsun ondan?
Tamam abi. Adamını kaldırmaya gidiyor.
Yürüyün gidelim diyor. İkinci kattan atlasa bayılacak.
İleride koşuyor ya ağacın arkasında. Lan mermi bitti.
Hemen bir satayım ya. Gel gel abi bana koş bana koş.
Bayıldı mı o?
Bayıldı mı?
Eray böyle mallığı niye yaptın sen?
Ne derdim vardı şimdi oraya kadar hıp hızlı arabayla basman.
Aga. Adamın dibine kadar geldin ya. Bunun sonuncusu nerede? Bir silah olması lazım.
O da buralarda böyle yatıyor.
Aha.
Bekle. Bekle. Hayır oynama.
Herkes çekmiş almadı. Aa, araba geldi.
Aynen. Nova geldi. Bize geliyor. Bize bak.
Bu kadar olur, bu kadar olur ya.
Çok yediler abi, çok yediler.
Bir gelsinler, yaklaşsınlar.
Oradan arabayla giderken sen bana nasıl kask atıyorsun ya?
Sen kaldır beni. Sen kaldır.
Ben kaldırıyorum abi. Bende zaten can yok.
4'e 4 paylaşak.
Ben koruyorum. Sen kaldır. İzliyor izliyor.
Onlarda var bir şey var.
Sıktığım gibi sıktı, izliyor. İzliyor izliyor. Sıktığım gibi sıktı. Öndeki ağacın arkasında. Çok güzel. Hileydi o. Hile olan oydu. Çok güzel.
Ya arkadan bot sıkıyor. Ya
Geldi önümde. Geldi.
Arkaya baksana Mehmet abi.
Çıktı. Ancak izliyor. Yok yok izliyor.
O halde yine gaz kattı şerefsiz bak. Arabayla giderken de gaz katan şerefsiz.
Lan iki baygınları var.
Yok ya, burada bu oyun oynanmaz ya.
Var.
Bir de böyle oyuna milyarlar basanlar var ya.
Girelim.
Bunlar hile hile. Baksana abi. KD'ye bak.
Tamam hadi canım kalmadı ama.
O çıkıyor çekemedim adamı.
Adam hile. Arabayla giderken bile bana kaskımı atıyor ya.
Abi adam Türkler konuşuyor. Sizi biz mi vurduk? Türkler. TC Tuğra ben sizi biz mi vurduk?
Bildirim oğlum, çocukların hepsini bildirin ya.
Hadi. Nova'ya giderken mi? Siz Military'e mi gidiyordunuz?
Siz kimsiniz?
Hadi be. Abi vallahi Türk olduğunuzu bilseydim vurmazdım. Kusura bakmayın ya. Hakkınızı haram edin. Vallahi şimdi bayraklar bayraklar çıkmıyor ya, kusura bakmayın. Vallahi bilseydim vurmazdım ya. Nova'dan geldiler, bunlar hileydi.
Bendim o
Bizi vuranlar.
Bendim o lan bendim.
Ha bizim adam bizim adam. Tek başına aşağıda hatta biz ona dedik ki oğlum sen tek başına niye adamlarla uğraşmıyorsun?
Yo
Kızdık ona hatta biraz.
Bizim dördümüze de can yoktu biliyor musun?
yo ben seni vurmadım ama.
Ayıldığında bir can kalıyor ya. Dördümüze de o kadar can vardı yani. Yani o yüzden öyle şey yapmana gerek yok. Yani gururlanmana gerek yok.
Abi şimdi şey yapalım, çıkalım.
Niye gururlanayım? Benim canım da tekti yani.
Çıkalım. Yok yok, şimdi çıkalım aynı anda startıyla basalım, aynı maça denk gelelim, olur mu?
Bizim arkadaşımızın birisi daha ölmedi, onu bekliyoruz.
Olur kanka.
Biz onu arayıp böyle
Ha kaçtık.
İyi ki vurmamışız abi ya. TikTok'tan takip edebilirsiniz. tc.tugra. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bakın kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.
Eyvallah, sağ olun.
Kızım nereye?
Abi hile yok, bir şey yok. Var da çok nadir denk geliyor.
Hızlı bitiyor ya.
Erangel demek hile demek ya, başka bir şey.
Vallahi biz Miramar'da sabahtan beri 30 maç olmuştur. Bir tane ile gelmedi.
O da var.
Hangisini açayım şimdi? Söyleyin de ona göre açayım.
Gir Levik gir bakayım. Levik'ten olacak. Ondan sonra da bir kendi gir.
Dediğim gibi Miramar çok şey uzun sürüyor ya.
Ya abi Livik boş.
Bu da direkt bir kendi gir gitsin yani.
Ya bir kendi dolu, hepsi Türk.
Hepsi Türk mü abi?
Kardeşim oyun bitince bir sigara al.
Bombala diyor bombala.
Hepsinden birer tane oynayalım abi. Livik. Sonra Vikendi. Sonra Sanhok. Sonra Miramar. Selamünaleyküm kardeşim.
Bu kadar oynamayız herhalde.
Benim bu oyun son.
Sıcak mısınız?
Aynen benim bu oyun son. Daha demin çalacaktım da aslında. Erken bitti ya oyun.
Ha canım.
Daha saat 1:30 ya.
Ama ben nereye gideyim? İşaret atın da ona göre gideyim. Sonra diyorsunuz niye buraya atladın?
El falan çek.
Ankara'ya doğru gittim. Ne bu, Livik mi?
Tamam buraya atladım.
El pozu.
Aa miskin varmış. Miskin duyuyor musun beni kardeşim?
Oğlum erken atalım. Yok erken at.
Kim diyor?
Buranın şey 500 metre değil yani 400 metre.
Yok yok, iyi atladı. İyi atladı, iyi.
Bende link yok.
Gelen var mı?
Bu arada iyi güzel de bilmiyorum ben de çok kasıyor bu arada.
Ha M4.
Oğlum artık
Tam ben alıyordum, döndüm geri. <laughs>
ne lan?
Ahmet abi.
Al vereyim, ayıp ediyorsun ya.
Sıkıntı yok ya. Burada her taraf
Veren yok mu abi?
Yok.
Alacağım birazdan oyun bitince.
Kaç dakika?
10-15 dakika.
Tamam.
ya
Kemo.
bir ayak sesi gelir gibi.
İnternet tabi de koronavirüs var.
Adam indi mi buraya?
Sesler çok. Senden aşırı fazla geliyor ses ya.
Ben görmedim.
%10'a düşürdün mü?
Adamın bilgisayarı iyi ya. Yakıyor yakıyor.
Beyler M4 isteyenler varsa M4 var burada, haberiniz olsun. M4 isteyen M4 var burada.
Malzemeler bende.
Bu evde iki tane var.
Gerçek adam, gerçek adam, gerçek adam benim burada.
Malzemeler bende.
Ne yapıyor lan orada?
Hangi ev?
İşaretin var mı abim? İşaretin.
Enemies ahead!
Evin arkasında.
O adamı geberteceğim.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyor ki burada açık Allah Allah.
El bombasını alamadık ya. Bot o zaman ya.
Kaçıyordur belki rankçı falansa. Hani
Enemies ahead!
Aşağıya doğru gidiyor. Kask yok, kask olsaydı neyse.
Arabaya doğru koşuyor olabilir la bu. Koştuysa.
Evin bak gerçek adam abi.
İsme bak. AVG Zambak.
İsminin başına böyle şeyler saçma sapan şeyler yazınca oyuncu oluyor. Yani.
Abi yuh, aynı evde iki tane M416 yan yana. Var mı isteyen?
Biraz önce de ben iki tane işaretlediydim ya.
Yok abi. Bana bir tane yelek lazım.
Burada. Buranın lootunu seviyorum abi ya.
Loot'a efsane.
Yelek mi istiyorsun kardeşim benim? Hemen bulduğum zaman diyorum ki gel kardeşim, burada yelek var.
Aynen yelek abi.
XX John. Bu ne lan, kas tutmuyor. Gerçek bot.
Beyler ortadaki petrolde, buradaki benzinlikte kask var. Haberiniz olsun.
Kaç da var?
İki seviye.
Bayraktan gelmiş lan. Bu bayraklı adamların meselesi kesin ya.
4x lazım mı?
Yok abi.
Değil abi.
Bu yeleği bulamadım ben. Bir seviye bile olsa hadi neyse de.
Ben bir tane kask buldum. Kaskın canı 11. Herhalde orada vurduğum adamdan aldım.
Bir ayak sesi geldi la.
Açmışlar.
Botmuş anasını satayım. Oo.
3 M24.
Drop'u kafamıza attı.
Dikey var bunda. Lazımsa.
Dikeyi alabiliyor muyum yanından?
Alıyorum. Diyeceğim ama. O kadar şey attım lan. Niye alamıyorum? Aldım.
Gerçekten dükkanı burada. Ama dükkanı başka çıkmadı ya başka.
Uzun şarjör var.
İki seviye yelek var burada. İki seviye yelek var burada varsa isteyen. İki seviye yelek
Drop alır.
burada varsa isteyen. Güzel.
Buradan buldum abi. Tarafta drop var. Drop'u çektim.
Burada adam var lan. Evde adam var.
Önünde adam var.
Ya oğlum
Hemen geldim, hemen gel. Abi siz niye bu kadar ayrısınız ya? Gel gel hangar al, gel al, ben de giderim adama. AVG uçak sahibi. Nerede adam?
Bu ne la? Bot muymuş da?
Bot bu bot.
Evin içinde ne yapıyor bu manyak?
Bizim adama gidelim abi. Bizim adam vurana gidelim. Araba nerede?
Burada.
Gel abi. Siz kimsiniz lan bizim adamımıza vuruyorsunuz? Gel abi. Abi sen Eray niye o kadar ayrı oynadın ya?
Ya bir binemedim gitti ya.
Kalkacak mısın abi? Gel abi. AVG bir son güzel. Adam nerede?
Burada bir yerde.
Kayada kayada 60 yanım var.
Tamam.
Ama hani başka tarafta da adam olabilir 4 kişilerse.
Soldan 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 gidelim gel. Soldan gel.
Sırf oraya odaklanmayın yani, evde mevde de adam olabilir.
Ne sıkıyor?
Sana sık.
Ne sıkıyor böyle ya? Cana bak.
Oha lan oha. Oha.
Ne sıkıyor lan bu? Bu kadar.
MK12 diye bir şey var ya onun sana.
Sıkıştılar abi. Sıkıştılar abi, sıkıştılar.
Arkadan gidiyor.
Böyle gitmek yok. Bizim adam öldürdü.
Ne taraftan abi? Bana tarafı mı? Öbür.
Aşağı drop'a doğru iniyor gibi geldi bana.
Buradan gelin abi.
Aha bak bir tahmin ettiğimi yapmış. Burada adam.
Nerede? Nasıl orada? Buraya nasıl gitti o?
Suyun kenarından benim tarafa dolaşmış.
Ben niye göremiyorum onu?
Geliyorum. Nerede?
Şu taştalar.
Düşman görüldü.
Dolaşıyorum arkalardan. Mehmet abi orada
Nasıl yemiyor bu lanet ya? Bu nasıl yemiyor? O alan da geliyor.
Abi öyle bir yerde bayılmaman lazım.
Bir saniye. Ben oraya bomba atacağım. Sen ona gidebiliyor musun?
Deneyeceğim de yani bırakmayacak ki adamlar.
Ben oralara bombaladım.
Yok yok bırakırlar bırakırlar.
Oralardan görmüyor ki Rıza, sen direkt koşsan yetişiyorsun zaten.
Sen direkt Turan'a uç abi. Görmüyor görmüyor aynen.
Adam görmüyor.
Aynen.
Görebileceği noktada değil.
Ne oldu? Sen de nereye gitsen adam var.
Aldım.
Geldi bana.
Ha geldi geldi. Turan abi de adamlar. İkisi de orada.
Senin bayılman işte bunu yaptı abi. Gerek yok. Orada koşuyor koşuyor. Önünde. Loot yapıyor. Niye beklettin ki bu kadar? Açıktı adam. Sağdan git sağdan sağdan.
Ağaçtan göremiyorum ki.
Sağdan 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 git. Rıza arkandan sağdan git. Sola dön şimdi tepeye. Sola dön. Yani oradan onları kıstırırsın.
Nereye gitti ki o adam?
Aynı yerde demek ki öldüğü yer.
Ulan ne adamlarmış ya.
Ya alırdık. Onlar da bir saçma şey yaptı. Düştük. Bekle. Çıkacaklar onlar. Gitmeyin gitmeyin. Konumunuz güzel. Adamlar orada.
Yok aynı kayada durmayalım diyor.
Orada bak solda adam. Heh. Bir evin oradaydı içeride sanki.
Nerede abi?
Güzel oldu ya şu an.
Karşıya bak. Karşıya da olabilir. Ha. Oradan gitmiş olabilirler.
Ha bak orada. Arabayı aldı.
Bizim arabayı aldı ya.
Arabaya bindi.
Arabayı aldı.
Göndertmeyin onu Allah rızası için. Bence sen ondan 4x çıkar lazeri tak.
Nasıl oluyor la?
M4'e.
Yok vururum buradan abi.
Orada bak gözüküyor.
Nereye bakıyor bu?
Hadi Rıza gözüküyor. Rıza'cığım gözüküyor. Hadi sana bakmıyor. Ah be Rıza'cığım.
<laughs>
Biraz daha giderseniz şeye geçersiniz.
Ben sandım. Arabanın tekerleği sandım.
Ben o çantayı kafa zannettim ya. Kask deseni zannettim onu.
Ya orada.
Abi bir head 3 body yiyorsun ya.
Sana açık yok mu Mehmet abi orada? Mehmet abi nasıl çıkmıyor? Ben ne söylersen geri ya.
Öbürü de yedi, öbürünün de canı yok.
Gitme gitme.
Benimki öldü de.
Onlar öldü.
Ya. Açısı vardı bana.
AVG bitirirsen böyle bitirirler işte. AVG. AVG takımı.
Düştü düştü.
Bitirirsen böyle bitirirler. Karaktersizler.
Oyun alanı öldü.
Alan pis vuruyor abi gel.
Harbiden la bu alan ne biçim vuruyor?
Alan öldü o.
Ben de alan öldüm o zaman.
Sana mı sıkıyor?
Yok da ben de alan öldüm o zaman.
O alana gitti. O alana gitti. Sizin o adam alana gitti o adam. En son alanda bu. Niye beklediniz ki o kadar?
Onlarla mı konuşuyorsun şu an abi?
Yo, sizle konuşuyorum.
Aa Mehmet abi düştü Mehmet. Mehmet abi hasta herhalde bak. Abi daha.
Ayak sesi var yakında.
O benim ayak sesimdi muhtemelen. İzleyici modunda yüksek çıktı.
Kar 98 bıraktım da. O zaman sen nereye gittin?
Hile hile.
Hile mi? Hile yok diyorsunuz bir de ya. <laughs> Lan Miramar oynasak var ya daha iyi ya. Vallahi billahi.
Ben öldüm ya. Alan öldüm.
Oynayalım abi, Miramar oynayalım, sıkıntı yok.
Zaten alanı ölmemek için gitmeye çalışıyordum ben. Amına kodum oğlu hile.
Diyelim şunu. İzleyelim şunu. 15 var aynen.
Bana sıkma şeklini görmedin mi?
100 RP falan hiç. 100 RP falan yapmış da hiç şey yapmasın bana.
5 numara bir.
Anca para basmış. Başka hiç şey yok. Yanındaki mallar da ölmüş gitmiş.
İyi bak nasıl olacak. Adam bir kere şeyi oynuyor. Areyle oynuyor bir tane.
Arkasındaki adam da tabii içine doğdu.
3 3.
Ona göre kavralarla falan gidiyor.
Babam buraya bak böyle.
Ha gitti adam. Gitmemiş.
Zıplayarak atsa yetişirdi.
E diğeri nerede diğer? Öbür adam yok piyasada.
Aşağı dolaştı ya biri.
Adam molotof atıyor, bu enerji içiyor. Hiç umurunda bile değil.
Ama sağdan molotof attı onu. Dürbünü açıp çıkıyor anasını satayım hiç. Adama bakıyor.
Lan nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun orayı?
Ne doğuyor ya? Adam oyuncu.
Ha geldi geldi. Ha geldi adam önünde. Oraya bir tane bomba attı.
Ha, öldü.
Attı valla.
Öldü öldü.
Öldü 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 öldü. Ha cana bak.
Öldün kardeş sen.
<laughs>
Sen öldün kardeş.
Öyle de bir yere kadarmış.
Karşıdaki adamlar da bot ha. O senin bayraktan gözüküyor. O adam bayrak.
564 hasar. 05.
Adam olana can, şerefsiz olana yol verir. Bunlar da Fatih olmuş ha. Nasıl Fatih oldu? Nasıl oldular? Diye geliyor.
Ben şunu almadım.
Abi yarın oynarız ya yine aynı saatlerde. Bir işiniz falan olmazsa ya da arkadaşlarınızla oynamazsanız.
Arkadaşlarımızla oynamazsak eğer. Ve son birin şeyine bak.
Ekran dondu ha yine. Bak yine ekran dondu. Ya sokacağım böyle oynaya ya. Hiç hareket etmiyor. Neyse abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sağlıcakla kalın.
Sağ ol sen de.
Ben bir çift yapayım yine de ne olur ne olmaz.
Hadi gidelim halimiz var.